Selamm bebeklerim, hepinize merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ee, YouTube'a birazcık ara vermiştim. Ee, tekrardan <laughs> kavuştuk. <laughs> Çok şükür geldim. Ee, aslında bir yere gittiğim yoktu. Ee, şehir dışına falan çıktığım için hani YouTube'a çok fazla zaman ayıramamışım ki YouTube'da bir emek işi. İşte video çekmek, editlemek, video fikri bulmak falan. Ee, o yüzden iki ay falan video atamadım. Kusura bakmayın, tekrardan geri döndüm. Bu arada e, Instagram'dan küçük harflerle benimleokusan birkaç kişi yazdı. İşte neredesin, neden YouTube'a video atmıyorsun, YouTube'u bıraktın mı falan diye. Bırakmadım inşallah. E, bugünden sonra düzenli olarak videolar atmayı düşünüyorum. Başlıktan anladığınız üzere Mayıs okuma planımı sizlerle paylaşmak istiyorum. E, bugün Mayıs'ın on yedisi olması lazım. <laughs> Tarihe tam bakmadım ama e, Mayıs'ın biliyorum ki ben normalde bu okuma planlarını Mayıs'ın ilk haftaları atıyordum. Ama maalesef ki bu ay böyle oldu. Hem YouTube artık daha fazla bekletmek istemedim. Geri dönmek istedim. O yüzden e, YouTube'un pardon Mayıs'ın on altısı ya da on yedisi olsa bile bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. E, Mayıs ayında okumayı planladığım kitapları sizlere göstereceğim şimdi. O zaman e, başlayalım. Öncelikle e, dediğim gibi Mayıs'ın şu an on altısı ya da on yedisi olması gerekiyor. Keşke tarihe baksaydım ama unuttum gerçekten. Kusura bakmayın, biraz heyecanlandım. Ben uzun bir süre sonra kameranın karşısına oturacağım için, sizlerle buluşacağımız için bir tık heyecanlanmış olabilirim. Kusura bakmayın lütfen. Bu seferlik böyle olsun. E, totalde üç tane kitabı okudum ben arkadaşlar. O yüzden o kitapları okuduktan sonra göstermiş olacağım. İlk başta Nietzsche Ağladığında. E, bugün bitirdiğim taptaze, bitirdikten sonra böyle bir YouTube'a e, video çekmek fikri geldi aklıma. İyi ki de geldi bence. E, kitabı okudum arkadaşlar. Mayıs ayı okuma planımdaydı. Okudum, bitti. E, okuduğum kitaplarla ilgili bir şey söylemeyeceğim. Zaten bu kitaplarla ilgili yorumlarımı Instagram sayfasından yapıyorum. Sadece bu kitap için bir şey söylemek istiyorum. Tahmin ettiğimden çok daha güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Evet. Bir diğer kitap Güzide Sabri'den Ölmüş Bir Kadının Evrakı Metrukesi. Ee, bir ara gerçekten her yerde bitmişti arkadaşlar. Devam kitabı olan Nedret. Ben zaten e, Türkiye İş Bankası yayınlarından e, bulamadım arkadaşlar. E, o yüzden Türk İş Bankası'ndan pardon. <laughs> Türk İş Bankası'ndan bulamadığım için Can Yayınları'ndan tercih ettim. Ama Can Yayınları'nda kapak tasarımları çok güzel değil mi? Şunlara bakar mısınız? Kapak tasarımlarına vurularak aldım gerçekten. İyi ki de okumuşum diyorum. Bu iki kitap da çok güzeldi. Mükemmeldi. Yorumları yine dediğim gibi detaylı olarak Instagram sayfamda olacak. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Evet, devam ediyorum. Artık bu geri göstereceğim kitapları henüz okumadım arkadaşlar. En kısa zamanda inşallah bunları da okuyacağım. Ee, Japon Edebiyatı klasiklerinden ardından. Bu kitabı gerçekten çok merak ediyorum. Yani o kadar çok kişi e, okudu ve o kadar çok övülüyor ki herkes oku oku oku. E, almıştım zaten. Büyük ihtimalle geçen ay değil ondan önceki ay falan almıştım ve bu ay Mayıs ayında okuyacağım inşallah. Çok heyecanlıyım bu kitap için. Kaç sayfaymış? Hemen şöyle bir bakalım. üç yüz on. Aynen, tam tamına üç yüz on sayfa arkadaşlar. Çok heyecanlıyım bu kitap için. Zaten bu Japon Edebiyatı klasiklerinin İthaki yayınlarının kapaklarına bayılıyorum. Hepsi birbirinden güzel gerçekten.
Evet, daha sonra Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan. E, bu arada ben her ay bir tane bile olsa Türk Edebiyatı klasiklerimizden okuyorum arkadaşlar. Şurada kitaplığımda görebiliyorsunuzdur. E, burada işte Türk Edebiyatı klasikleri var, bilim kurgu, bilim kurgu bunlar. Bunlar da Japon Edebiyatı klasikleri. E, buralar biraz karıştı. Toplayacağım en kısa zamanda. Kusura bakmayın şimdi böyle görüntü olduğu için. E, bu ay Mayıs ayında üç tane Türk Edebiyatı klasiklerinden kendime okuma hedefi koydum. İnşallah okuyabilirim. İlki Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Hazan Bülbülüm. Bu kitabı da çok gördüm. Gerçekten okuyanlar çok beğeniyorlar. Yani çok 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 güzel olduğunu söylüyorlar konusunun. Hemen böyle bir günde bir kahve işine bitirebilecek bir kitap olduğunu söylüyorlar. Ne çok fazla ince ne çok fazla kalın. E, tiyatro tadında olduğu için yüz yetmiş iki sayfa. Şöyle göstereyim sahnelerden. Tiyatro oyunuymuş. Çok heyecanlıyım bu kitap içinde. Ve daha sonra bir dakika, kitaplarım düşüyor. Ahmet Mithat Efendi'den Çingene. Çok merak ediyorum. Hiçbir bilgim yok. Ee, bu kaç sayfaymış? Bu da doksan dört sayfaymış. Aynen doksan dört sayfa. Ee, iki tane ayraç çıktı. <laughs> Ben bu kitabı okumuştum. Gönül bir yer değirmenidir, Sevda Öğütür. Bunun e, ayracı bu kitabın içerisine sıkışmış. Neyse. Onu ben sonra düzeltirim. Bakalım. Evet, daha sonra Ahmet Rasim Falaka. Ahmet Rasim daha önce hiç okumadım. Hiç dilini falan vesaire bilmiyorum. Ee, ama burada çok tatlış çocuklar var kapak tasarımında. Bakalım, çok merak ediyorum. Acaba ne anlatıyorlar? Ben daha önce de söylemiştim. Bu da totalde yüz üç sayfaymış. Herhangi bir kitabı aldığım zaman böyle derinlemesine inceleme yapmıyorum asla. Sadece e, görüyorum, duyuyorum, okumak istiyorum ve alıyorum ve sonra da okuyorum. Bence öyle daha güzel oluyor. Çünkü birkaç kişiden böyle e, herhangi bir kitap hakkında böyle bir yorum, bilgi, bir şeyler öğrendikçe illaki bir spoiler yiyorsunuz. Yani bu kesinlikle garanti arkadaşlar. O yüzden ben çok fazla bakmıyorum. Kendim okuyorum. Daha keyifli oluyor. Bakalım. E, bu Türk Edebiyatı klasiklerinden arasında okuduklarınız var mı? Güzeller mi? Nasıllar? Eminim birbirlerinden güzeldirler bu arada. Bu üç kitabı da okuyacağım için çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Daha sonra şimdi ben Annie Ernaux'un kitaplarını okuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Instagram'dan da takip edenler bilir ve daha önce de zaten YouTube hesabımda hani aylık okumalarını göstermiştim. Şu an benim elimde olan Annie Ernaux'un son kitabını okuyorum. Seneler. Okuyacağım yani Mayıs ayında inşallah. Bu bir tık kalın. Ee, en kalın kitabı diyebiliriz. iki yüz yirmi bir dakika. iki yüz yirmi dört sayfa. Roman diye geçiyor zaten. Çok merak ediyorum. Annie Ernaux'ya eğer başlayacaksanız kesinlikle başlamalısınız. Dili, kalemi, her şeyi çok güzel, çok muazzam. Böyle sizi alıp götürüyor. Oradan oraya sürüklüyor. Adeta bir denizdeki dalga gibi sürükleniyorsunuz arkadaşlar. Oradan oraya. Çok güzel dili. Çok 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 güzel. Genç Adam Kızın Hikayesi. O iki kitabı henüz okumadım ama inşallah onları da alacağım bakalım. Ee, böyle yeni yeni Annie Ernaux'un diğer kitapları da e, Türk diline çevrildiği için çok mutluyum gerçekten. Bakalım. Can Yayınlarından zaten tüm kitapları. Çok güzel. Evet ve Fournier okuduğumu da biliyorsunuzdur herhalde. Fournier'den bu okuyacağım kitap dördüncü kitap olması gerekiyor. Asla kimseyi öldürmedi benim babam.
Şöyle göstereyim. E, Fournier'in kitapları daha çok anlatı. Zaten şurasında yazıyor arkadaşlar, anlatı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam ya bir tane romanı vardı ya da iki tane romanı vardı ama e, çok da iyi hatırlamıyorum. Yani roman deyince de böyle bin sayfalık bir kitap beklemeyin. Fournier'in tüm kitapları çok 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 ince. Ama şey vardır yani, bir ince kitap vardır. Atıyorum e, bin sayfalık kitaptan daha seni etkilemiştir, daha unutamamışsındır falan yani. Genellikle zaten öyle oluyor. Fournier de çok güzel. Eğer başlamak istiyorsanız e, tek yalnız ben değilimle başlayabilirsiniz. Herkes o kitapla başlıyor. Ben de o kitapla başlamıştım. Bu da totalde seksen sayfa. Dediğim gibi yine ince kitaplar yani şöyle. İç tasarımını göstereyim. Çok güzel. E, bu da Yapı Kredi Yayınlarından Fournier'in kitapları da. Çok güzel. Çok seviyorum Fournier. Benim için yani çok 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 güzel. Fournier, Enaino, ondan sonra Türk Edebiyatı klasikleri, e, Japon Edebiyatı klasikleri, bilim kurgu, bunları okumayı çok seviyorum. Şimdi aslında bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi iki tane kitap var. Ben bunları aslında Mayıs ayında okuyacağım kitaplar içerisine eklemiştim. Ama sonra çıkarttım. <laughs> Neden diye sorarsanız yani bilmiyorum, e, okuyabilir miyim, okuyamaz mıyım? Sanki böyle bir çok kitap gibi geldi. Daha şu an okuyacağım kaç tane kitap var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kitap var ve e, bu mesela çok kalın. E, yani bilmiyorum. O yüzden bunlar, e, bunları da bir göstereyim de belki okuyabilirim. Bilim kurgu klasiklerinden Geri Giden Saat. Çok merak ediyorum. Bu bilim kurguların da kapak tasarımları falan, içi falan çok güzel ya. Bakar mısınız? Koyu yeşil. Yeşilin her tonu çok güzel. Bu kaç sayfaymış? Bu da yüz otuz yüz kırk iki sayfaymış arkadaşlar. Çok güzel yeşil. Arkası da şöyle. Evet, İthaki Yayınlarından zaten. İnşallah okuyabilirim vallahi. Keşke hepsini bir çırpıda okuyabilsem. E, bu ay kaç çekiyor? otuz mu otuz bir mi bilmiyorum. E, okuyabilir miyim bilmiyorum. Aslında performansım iyi değil. Çünkü daha Nietzsche Ağladığında ve iki tane kitap okumuşum. E, ve ayın on altısı ya da on yedisi bugün. E, ama hızlanabilirim açıkçası. Bugün zaten ben bir tane Reels çektim. Onu da Instagram sayfamda paylaşırım arkadaşlar. Instagram sayfamı takip edin. Bugün zaten bu kitaba başlayacağım hemen, Hazan Bülbülü'ne. E, bunu bugün bitirsem şahane olur ama bugün bitirebilir miyim bilmiyorum. Aslında şey, bu tiyatro oyunu. Şöyle zaten göstermiştim. Belki bitirebilirim, bilmiyorum. Bugün buna başlayacağım ama. Ve daha sonra bir tane Dostoyevski. Dostoyevski de okumayalı bayağı oldu yani üç dört ay oldu. Dostoyevski canım. Beni bilen bilir. En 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 sevdiğim yazarım, canım yazarım, her şeyim. Dostoyevski, Ölüler Evinden Anılar. Mesela bu kitap en kalınları. Mayıs ayına koyduğum e, kitaplardan. üç yüz kaçtı? üç yüz yetmiş bir. Bir de Ardından var. Mesela bu ikisi kalın olduğu için sıkılabilir miyim, okuyabilir miyim bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Neyse, göstermiş oldum hepsini sizlere. E, totalde iki, dört, altı, sekiz, on bir. on bir kitabın üç tanesini okudum zaten arkadaşlar. Demiştim öyle.
Siz Mayıs ayında hangi kitapları okuyacaksınız? Bugün mesela hangi kitap okuyorsunuz? Benimle aşağıda yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Ee, çok mutlu olurum. Öyle YouTube'a geri döndüğüm için çok mutluyum. Gerçekten burada olmak bana huzur veriyor, mutluluk veriyor. Sizlerle bir şeyler paylaşmak. Çok güzel. Yakın bir zamanda kitap alışverişi yapmayı da düşünüyorum. Bu tabii ki de çok artık başlığıma ne zaman yazabilirim dev kitap alışverişi diye bilmiyorum açıkçası ama e, neyse nasipse yazılır zaten. E, alırız, okuruz inşallah. Ya benim çevremde okuyan kimse de yok. Mesela bir arkadaşım olsa o da ben gibi böyle her ay ya da en azından senede üç dört kere bile kitap alışverişi yapsak, böyle birbirimizle şey e, alışveriş yapsak, e, onları da size göstersem hem benim için böyle bir video fikri olur hem böyle değişik değişik kitaplar okumuş oluruz falan. Ama yok ya, çevremde okuyan arkadaşım yok. Arkadaşım da yok gerçi benim çok fazla ama okuyan da yok. <laughs> Neyse ya, yapacak bir şey yok. Kendi elimden imkanlarım geldiğince yeni kitaplar alıp okumayı istiyorum zaten. İnşallah nasip olur. Bakalım. Ee, keşke böyle bir kampanya falan başlatılsa. Böyle kitap okumayı sevenler, kitap kurtları için böyle bir yardım desteği falan olsa çok isterim gerçekten ama şu anlık öyle bir şey yok. Bakalım. Şimdikiler e, ilkokuldaki çocuklar falan da çok şanssız ya gerçekten. E, ben bazen o çocuk kitaplarına da bakıyorum. Arkadaşlar daha pahalılar. Gerçekten çok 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 daha pahalılar. E, büyük ihtimalle böyle görsel renkleri falan çok olduğu için pahalılar. Ama yapacak bir şey yok yani açıkçası. Neyse her videomda da e, sonunu hüsrana böyle ağlayacağız. Yani hepimiz böyle kitap okumayı sevenler bir gün sarılacağız, böyle hüngür hüngür ağlayacağız. Ha bu kitap fiyatları çok yüksek çok yüksek diye. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki geri döndüm. İyi ki buradayım. Ee, sonraki videolarda görüşürüz. Aşağı yorum yazmayı, e, kanalıma abone değilsen abone olmayı, beğenmeyi unutma. Görüşürüz. Hoşça kalın.